Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Elmas. Bugün sizlerle harika bir tarif paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi tarifimize geçelim. 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri çırpalım arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 dakika çırpalım kekimizin güzel kabarmasını istiyorsak mutlaka çırpalım 4-5 dakika kadar. Gördüğünüz gibi bu kıvama gelmesi lazım yumurtayla şekerimiz. 1 su bardağı ölçümüz 200 ml'lik bardaklardan arkadaşlar. Her evde bulunan malzemelerden. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı süt ilave edelim. 2 yemek kaşığı kakao ilave ettikten sonra iyice çırpalım tekrardan. Vanilya 1 adet, 1 adet kabartma tozu ve 1,5 su bardağı un kullanacağız arkadaşlar bu tarifimizde. İlave ettikten sonra güzelce çırpalım tekrardan. Topak topak kalmasın. İyice çırptıktan sonra yağladığımız tepsimize alalım. Ve önceden ısıtılmış fırınımızda 180 ya da fırından fırına değişebilir 200 derecede yaklaşık yarım saat pişirelim. Birkaç defa tezgaha vurdum ben arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. Havasını almak adına üzeri düzlensin diye. Şimdi sosumuzu hazırlayalım kekimiz fırında pişerken. Ben hazır çikolatalı sos kullanacağım. Çikolatalı sosu tencereye koyalım ve üzerine 2 su bardağı süt ekleyelim. Ve pişirelim ocakta. Koyulaştıktan sonra ocağın altını kapatalım. Arkadaşlar şu nokta çok önemli. Pişirirken mutlaka karıştıralım. Dibi tutmasın. Dibi tutarsa yanık kokar ve tatlınız mahvolur. Ben sürekli karıştırarak pişirdim.
Çikolatalı sosum pişti arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı ya da margarin ilave edebilirsiniz. Çok şart değil, tercih edebilirsiniz de etmeyebilirsiniz de ama ben kullandım. Bu tarifimde kullandım. İyice tereyağı eriyene kadar karıştıralım. Tereyağımız eridi. Şimdi soğumaya bırakalım arkadaşlar. Yaklaşık bir saat kadar bekleteceğim ben soğuması için. Kekim de pişti. Şimdi kekim ve sosumu yaklaşık bir saat bekleteceğim ki soğusun. Kekin mutlaka soğuk olması lazım arkadaşlar. Yoksa krem şantimizi eritir. Bu arada sosumuz beklerken sürekli karıştıralım ki kabuk tutmasın. Kekimiz soğudu. Bir bardak soğuk sütle kekimizi ıslatalım şimdi. Dilerseniz daha ıslak olmasını isterseniz 2 su bardağı sütle de ıslatabilirsiniz. Tercih size kalmış. Kekimiz zaten piştiğinde göreceksiniz. Gayet yumuşak bir kek oluyor. Güzelce her yerini ıslatalım sütümüzle. Tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar. Kekimizin ve sütümüzün mutlaka soğuk olması lazım. Yoksa kekiniz söner ve hamur halini alır. Bu da hiç hoş olmaz. Kekimin her yerini ıslattım şimdi. Kekim sütünü çekerken biz de bir taraftan krem şantimizi hazırlayalım. Ben bir paket içinde ikili olan paketlerden kullandım arkadaşlar. İçinden iki paket krem şanti çıkıyor. O iki paketi de kaseye alıyoruz. Ve bir bardak soğuk süt ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı ölçümüz. Sütümüzü de ilave ettikten sonra güzelce çırpalım. Yaklaşık 2 dakika kadar bir çırpalım. Şimdi şantimizi kekimizin üzerine parça parça şeklinde koyalım ki dağıtması kolay olsun. Diğer türlü tek bir yere koyarsak arkadaşlar çok zorlanırız dağıtmakta. Bıçak yardımıyla ya da arkadaşlar spatula ile güzelce krem şantimizi düzleyelim kekimizin üzerinde. Dümdüz yapalım üzerini ki çikolatalı sosumuzu rahatlıkla dökebilelim.
Ben genelde bıçak kullanıyorum. Çünkü ne bileyim daha rahat yapıyorum bıçakla. Spatula da kullandığım zamanlar oluyor tabii ki. Gördüğünüz gibi üzerini düzledim. Şimdi çikolatalı sosumuzu koyalım. Çikolatalı sosumuz mutlaka soğumuş olsun arkadaşlar. Yoksa krem şantimizi eritir ve birbirine karışır. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde erime yok. Çünkü çikolatalı sosum bayağı soğudu. Yaklaşık 1 saat beklettim. Çikolatalı sosumuzu kaşığın sırtıyla yavaş yavaş bastırmadan yayalım arkadaşlar. Çok bastırırsanız eğer krem şanti ile birbirine karışır. Bu da hiçbir hoş görüntü olmaz. Görüntüsünü bozar. Yavaş yavaş çikolata sosumuzu yayalım arkadaşlar bu şekilde. Çikolatalı sosumuzu yaydıktan sonra yaklaşık 2 saat buzdolabında bekletelim. En az 2 saat diyelim arkadaşlar. Buzdolabında 2 saat beklettiğim pastamı çıkardım ve bıçak yardımıyla dilimleyeceğim şimdi. Pastamızı dilimlerken arkadaşlar her kesmeden sonra, her dilimlemeden sonra bıçağımızın ucunu silelim ki krem şanti ile çikolata karışmasın, görüntüsü bozulmasın pastamızın. Ben büyük dilimler tercih ettim. Siz dilerseniz daha küçük dilimleyebilirsiniz. Gayet nefis görünüyor pastamız. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen yoruma kalp bırakın. Yorumlarınızı yazın. Deneyen herkese afiyet olsun şimdiden. Henüz abone değilseniz kanalıma abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Yeni tariflerden haberdar olmak isterseniz zili açabilirsiniz. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.